Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yemek var, içmek yok challenge oynayacağız.
Ç- Yok challenge oynayacağız.
Evet, şimdi sizlere öncelikle ne yiyeceğimizi tanıtacağız. Evet arkadaşlar, ilk tabağımızla başlayalım. Burada böyle tuzlu, üzeri bolcana tuzlu bir krakerimiz var. Diğer yerde ise eşki mandalina var. Diğer yerde ise bu pestil arkadaşlar. Benim böyle iki dilim pest, iki dilim pestilim var. E, altı tane Nesquik'im, üç dilim de elmam var. Yağmur'un diğer tabağı ise onun bir dilim pestil, iki dilim elma, üç tane de Nesquik var. Diğer yerde ise e, şöyle üç tane biz krem var. O üç tanenin bir tanesini Yağmur, iki tanesini ben yiyeceğim. O çikolatalarında Yağmur bir tanesini yiyecek, iki tanesini de ben yiyeceğim. Evet arkadaşlar, işte tabağımız bunlar.
İşte burada.
Ee, ilk önce bunları yiyeceğiz. Şimdi öncelikle hangi tabağı yemek istersin? İlk önce bence elmalı tabağımızı yiyelim.
Yok bunları yiyelim.
Elmalı değil mi şunlar?
Evet.
Tamam, öncelikle şunları kaldıralım. Evet, ilk tabağımızla başlıyoruz.
Şimdi
Bu tabakları aldık bir köşeye. İlk bunları yemek istedik. Benim üç, tekrardan söyleyeyim. Benim üç dilim elmam var. altı tane Nesquik'im var. iki dilim pestilim var benim. Yağmur'un da iki dilim elması var. üç tane Nesquik'i var. Bir, bir dilim de pestili var. Evet, bunları yiyeceğiz. İsterseniz başlayalım. Hazır mısın?
evet çok hazırım.
Ben de çok heyecanlıyım gerçekten.
Heyecanlıyız.
Evet, ilk önce neyle başlayalım? Neyle başlarsan?
Ee, şunlar şunlar.
Tamam, bu tabakla başlayalım. Ne yemek istersen onu sen seç, tamam mı?
Evet, bunu istiyorum.
Tamam. Sakin. üç dediğimde başlıyor, tamam mı? Bir, bak yeniden söyleyeceğim. Bak, o anda konuşmak yok. Ben cevap vermediğimde ağlamak yok, tamam mı? Konuşmak yasak. Hiçbir şekilde konuşmayacaksın. Konuştuğunda da ben e, yani konuştuğunda ben yemeğe devam edeceğim, tamam mı? Diyelim ki şöyle bir şey oldu. Diyelim çok böyle çok aşırı derecede su içmeye istedin. Sularımız da şurada. Bakın, sularımız da burada. Eğer bunları içerseniz iki puanımız gidiyor. Evet, şimdi ilk tabağımızla başlayalım. Ne dersin? Evet, ilk tabakta
Mesela sen sen konuşsan ben yemeği devam edeceğim. Ben konuşsam sen yemeğe devam edeceksin.
hayır konuşmayacağız. Sadece arkadaşlara bir şey söylemek istediğimizde öyle konuşacağız.
Evet.
Ee, şimdi bu tabakta elma mı, Nesquik mi, pestil mi, sen hangisini yemek istersen onu yiyeceksin, tamam mı?
Çok heyecanlıyım. Bunu.
Bana, bana sormana hiç gerek yok, tamam mı? Sen hangisini istersen onu yiyeceksin.
Tamam.
Tamam mı?
Ay.
Kuralımız bu.
Tamam mı?
Tamam.
Kuralımız da bana söylemeden su içmeyeceksin. Tamam mı?
Tamam.
Eğer suyu çok fazla su içmek gereği duyarsanız, duyarsan Yağmur, o suyu içerken bana söyleyeceksin. Ben suyu içeceğim, iki puanımı sil diyeceksin. Ben de kağıttan iki puanını sileceğim. Tabii şimdi puanımız yok. Şimdi eğer ilk tabakta içersen o yüzden eksi iki puana düşecek.
Hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım o zaman. Evet, ilk tabakta ne yemek istediğini sen biliyorsun. üç dediğimde başlıyoruz. Dur ama dur.
<laughs>
Yağmur tamam, çiğneme. Ağzında kalsın, tamam. Tamam. bir, iki, üç. Sakin.
Şimdi sıra testilde. <laughs>
Oh, öldüm.
Yarış yapmak yok çünkü boğazımızı kaçabilir. Sadece bir dediğimizde.
Yarış yapıyoruz.
Yapış, yarış yapıyoruz ama boğazımıza kaçmasın. Sakin sakin.
Benim bitmek üzere.
Benimki de. Benimki çok iki. İki tane kalmış yemem. Arkadaşlar bitiremiyorum. Baksanıza benim küçücük dilim. Benim iki tane var. <laughs> Konuşmak yok. Midem şu an çorba ama oldu. Seninki? <laughs> Ben bitirdim arkadaşlar. Baksanıza bir tane tek kaldım.
Sadece Nesquik'im kaldı. Onları da şu an yiyorum. Oh.
Benimki.
Ben kazandım. <laughs> Bitirdim. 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 Ben kazandım. Oh. Ama sen onu yemek zorundasın. Eğer yemezsen puan almıyorsun. Oh. Arkadaşlar acayip şekilde zorlandım. Bir de o testi yerken hepsini birden ağzıma attım. Bir de öksürük tuttu. Anlatamam yani, çok kötü oldu.
Ben hiç söyle.
Evet, bu tabakları kaldırıyoruz. Hadi ama senin ağzındakini bitirmesini bekleyemeyiz. Hadi çabuk çabuk. Bir de Yağmur yarış olduğunu unuttu galiba. Yavaş yavaş konuşarak yiyor. Sen ne kadar konuşursan o kadar zaman kayboluyor. İşte ben kazandım. Evet, ben o arada puanları yazayım. Ee, ben üç, Yağmur yok. Kaçtı puanlar ya? Ben ikiyim, Yağmur bir arıyor. Evet, bitirdiği için ben iki. Evet, Yağmur bir, Eylül iki. Tamam. Kamera sürekli kayıyor.
Yine kalp.
Neden olduğunu hiç bilmiyorum. Tamam, inşallah bu sefer kaymaz. Evet, Yağmur bir, Eylül iki. Bakalım kim kazanacak. İkinci tabağımız hangisi olsun? Bence ikinci tabağımız çikolata olsun.
Evet. Çünkü
Bu çok susandırıyor. Şu an su içmek için sabırsızlanıyorum. Şu an iki puanım henüz gidebilir. Çünkü suya böyle acayip şekilde çok susadım.
mandalina yediğimizde hemencik su olmuş gibi oluyor ama
Evet, mandalina suyun yerini tutar diye ben mandalina getirdim. Hadi başlayalım.
ama ama yediğimizde birazcık su gibi geliyor bize.
Evet, hadi başlayalım.
Bunu bitirsem tamam.
Biskremi bitirdim. Bitirirsen sen kazanıyorsun. Sadece ye. Galiba ben kazanacağım.
Arkadaşlar beni öksürük tuttu. <coughs> O arada Yağmur. Evet, kamera kaydı. O arada Yağmur kazandım. Çünkü beni acayip şekilde öksürük tuttu. Ama yine de su içmedim. Bu sefer Yağmur iki. Evet arkadaşlar, kamera sürekli kayıyordu. Şimdi kamerayı başka bir şeye aldık. Umarım artık kaymaz. O arada ben puanları yazıyordum. Yağmur iki. Eylül maalesef bir. Yağmur iki.
Arkadaşlar bu turu ben kazandım.
Evet, bu turu sen kazandın. Şimdi ne yiyelim? Kraker mi mandalina mı?
Kraker! Arkadaşlar gerçekten
Tamam. Sen dur artık, ben konuşayım. Arkadaşlar bu krakerler, dur yeme. Bu krakerler çok koydum ben krakerleri. Çünkü nasıl? Bunu yiyebildikçe puan kazanacaksın. Yani sen beş tanenin altında yemeyeceksin. Ama her bir yediğin bir puan olacak. O yüzden puan sepetini dolduracak. Ama bu çok susatıyor. Ne kadar dayanacağız bilmiyorum. Hemen başlayalım.
arkadaşlar
bir, iki, üç.
ne olursa ne olsun ben bitireceğim. Yiyorum.
Şu an üç üçüz. Yağmur bunları bitirirse aynıyız. Bitirdim.
Arkadaşlar ben de bitirdim.
İki tane daha yemelisin.
Dur. Bozma.
İki tane daha yemelisin. O düştü, onu boş ver. Bir, iki.
Sen de yemelisin.
Acayip. Ben yedim. Beş tane yedim. Ben sana beş tane.
Nerede bir tane?
Acayip. Yağmur! Acayip şekilde susadım. Yağmur beni çok sinir etti. O yüzden bağırdım. Kusura bakmayın. Ben bitirdim. Hadi. Seni bekleyemem. Ben kazandım.
Dur.
Bu turu ben kazandım arkadaşlar. Eylül iki. Yağmur maalesef bir. Şu an eşitiz. Onunla bitirsene ya. Bunu bitirmek zorundasın. Zorundasın.
Evet, geldik mandalina turuna. Mandalina son turumuz.
Gerçekten de midem çorba oldu.
Evet. Evet arkadaşlar, dur daha başlamadık. <laughs> Yağmur hemen götürüyor. Evet arkadaşlar, umarım bu turda da kendimi tutabilirim ama tutacak mıyım tutmayacak mıyım hiç bilmiyorum. Çünkü yani acayip şekilde susamışım, suyu iple çekiyorum. Ee, bu mandalinadan ben üç tane yiyeceğim, Yağmur iki tane yiyecek. En başta kazan, e, bitiren kazanıyor. O halde başlayalım. Ne dersiniz? bir, iki, üç.
Benimki hiç eski değil arkadaşlar.
Su. <laughs> Suyu içeceğim maalesef. İçecek gibiyim. Maalesef ben içeceğim.
Ben içmeyeceğim. Ağla bak. Alacağım neredeyse ama
Evet, benim bir tane kaldı.
ben bitirdim.
Evet arkadaşlar, biz krakeri tekrardan yemek istiyoruz. Çünkü puanımızı kazanmalıyız. Şu an e, ben puan alamadım. Yok, nasıl oluyor? Ben bitirdim. Benden önce Yağmur mu bitirdi?
Evet ben bitirdim.
Evet, benden önce Yağmur bitirdi. Ben su içtim. Ben hiç puan alamıyorum. Sıfır yazıyorum. Hatta e, bir, biri de siliyorum kendimden. Yağmur ise iki puan alıyor. Su içmediği için gerçekten tebrik ediyorum. Çünkü yani o eski mandalina, o biskremde ben kendimi çok zor tuttum.
Değil mi?
Ama Yağmur, helal olsun Yağmur'a. Evet, şimdi hadi krakerleri yiyelim. Video çok uzadı.
Dayanamadım, su içeceğim. <laughs> İçmeyeceğim ya da iç.
İçeceğiz.
Ama ben kazandım ya.
Bunu da bitir. Evet. Maalesef Yağmur bir puan alıyor. Ben iki puan alıyorum. Topluyoruz.
Ama gerçekten ben çok güzel başlamıştım.
Arkadaşlar ben dayanamadım, yine sıçıyorum.
Arkadaşlar maalesef bu challenge'ı beraber <laughs> bitiriyoruz. Berabere kaldık. Çünkü videoyu izlerseniz yani belki yanlış söylemiş olabilirim ama puanlamalar gerçekten ben videoyu durdurup gerçekten aklımda tam düşündüm. Doğrusunu yazdım. Maalesef berabere kaldık. O yüzden ödülü de ikimiz beraber paylaşacağız. İşte ödül gelsin. Evet arkadaşlar, ödül tepsimiz geldi. Sizlere göstermek istiyorum. Çok güzel, böyle harika. Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde ödül tepsimiz böyle abur cubur dolu. Böyle biskolata mod var, böyle kek var. Burada yumurta, böyle sürprizler var, kutu sürprizler. Şu şekilde benim en sevdiğim çikolatadan da burada var arkadaşlar, bakın. Gerçekten çok seviyorum.
Bende de var.
Bunlar evet iki tane bırakmışlar. Bunlar gerçekten çok güzel ödül tepsimiz şu şekilde. Ee, biz Yağmur'la birlikte e, şu kutuları açmak istedik. Açalım bakalım içinden ne çıkacak. Sen hangisini istiyorsun?
Var.
Tamam, ben de.
Çünkü Elsa mavi ya.
Hadi açalım.
Kim önce daha hızlı açarsa.
Ben açamadım.
Oradan açılmıyor, buradan.
Tamam, ben açtım. Sana da açayım mı?
Ben açayım. Dur.
Tamam, böyle kal.
Ben her zaman açıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar gelin evimize dolu sürpriz yumurta.
Evet, bende ne çıktı? İki şey görünüyor. Aa, bana köpüş çıktı arkadaşlar. Bakın.
Aa, aynıydı.
Bana şu şekilde köpüş çıktı.
Bende de o çıkmış.
Şu şekilde köpüş çıktı arkadaşlar.
Aynı.
Çok tatlı değil mi? Bir de şöyle bir sakızımız çıktı.
Aa, bana da şöyle bir şey çıktı.
Bakayım. Seninkini de göstereyim. Ahtapot arkadaşlar. Evet, çok güzel bir ahtapot. Sende de bence sakız vardır.
Burada da burada, burada da sakız var.
Evet, sakız burada da.
Burada da bir de sakızın içinde de güzel şey çıkıyor arkadaşlar.
Bence bir sakızı hak ettik. Arkadaşlar bu kutuları Yağmur çok iyi biliyor.
Arkadaşlar bakın yine çıktı sakız. İki tane sakız çıktı Allah.
Bakın. Bana bak. Araba. Bana araba çıktı şu şekilde.
Ben de hemen kaçırdım. Arkadaşlar bunun içinde çok güzel dönmeler çıkıyor. Böyle sticker diyorum ben onlara. <laughs> Ama onlar dönme.
Evet arkadaşlar, Yağmur da açtı. Yağmur'un içinin içinde şöyle bir şeyler çıktı. Biz de tam olarak ne olduğunu anlayamadık.
Çöplerimizi buraya koyalım.
Evet, bu da sakız. Evet, yine bir tane daha bir sakız var. Ben bu sakızı deneyeyim.
<laughs> Hayır ben benim de o.
Ondan bir tane var. Neyse tamam, ben o diğer sakızı yedim.
Ben,
Tamam, biskolatayı da sonra yerim.
benim en sevdiğim bu.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Arkadaş, benim en sevdiğim bu.
Tamam, yeter yeter. Bir de bu arkadaşlar biliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Ee, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bunların çok güzel böyle yuvarlığı, yuvarlakları var.
Tamam, yeter. Ee, evet.
Abim, ab, <laughs> abim hep bize ağlıyordu şoktan ekmek alırken.
Hadi söyle. Evet. Tamam, evet. Ee, arkadaşlar bir de biz artık isim okuyacağız. Böyle videolarımızda isim okuyacağız. İsmini okumak istediklerin bana e, ilk yorumum, e, ilk videomuzun yorumları açık. Oradan isimlerini yazıp bize ismimi okur musun demeleri yeterli olur. Bizler sizin videoda isimlerinizi okuyacağız. Evet. Tekrardan söylüyorum. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Arkadaşlar hoşça kal demeyecek misin?
Bakın arkadaşlar benimki kakaolu.
Evet, Yağmur yemeye başladı. Hadi.
Arkadaşlar herkes <laughs> herkese merhabalar diyorum. Gel, hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.